Arkadaşlar bugün sizinle beraber vlog çekiyoruz. Abi. Evet, ilk videomu izliyoruz benim. Benim videomu izleyeceğiz. Bekleyin. Bakın bu benim YouTube kanalım. Dur. Duyuyorsunuz değil mi? Bakın. Bu benim şeyim. Bu da bir havalı fotoğrafım mı desem. Ne desem. Bakın bu benim yeni videom. Göstereyim size.
Merhaba arkadaşlar. Oldu mu? Böyle siler mi var? Merhaba arkadaşlar. Güzel haber. Buradaki insan var mı sanki? Görüntülüyü açamıyorum.
Bekleyin.
İkimiz aynı anda geldik yerken tam da az kalsın. Hemen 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 hemen. Hadi 5, 4, 2, 1. Türk saat kurdum. Biterse o zaman direkt video kapatırım. Oh, çok kötüyüm ya, çok kötü biliyor musun? Videoda buraya kapatmalıyım.
Ya
Oynamak istiyorum. Video çekiyoruz, video. Ya video çekeceğim.
Evet arkadaşlar.
Video çekiyorum.
Vlog çekiyoruz tabii ki de biz de.
Onu göndereceğim, dur. Video çekiliyoruz. B. A.
A8. A. A mı? Ben aşkım dedim. Oldu niye dedim ki? 3A diyecektim. 3A diyecektim. Yanlışlıkla aşkım dedim.
What?
Diyemedim sonra. Diyemedim evet. Şu yeşiller benim. Yani çünkü kamera ters olduğu için onun yüzden maalesef böyle ters gözüküyor.
Ne oluyor lan?
Aslında bu benim yeşil olan.
Bakıyorum. Ne oldu lan?
Şimdi almaz diye artık izlemeyelim. Çünkü şimdi almaz. Evet vlog. Vlogumuz bu kadar. İyi de. Kaç dakika oldu şimdi? Bu 1000 dakika olana kadar. Yuh.
Tamam, sabah oldu. Biliyor musunuz siz peki 0 0 0 0 0 0'a kadar uyuyabilir misiniz? Ben uyudum. Ben uyumadım. 0 0 0 0'a kadar uyumadım. Nokta nokta com. Videomuzu beğendiyseniz abone olun. Bay bay.